Hayallere ulaşma yolunda en önemli tekniklerden birisi görselleştirme, gözde canlandırma. Yani hayalimizi gözlerimiz kapalı bir şekilde şu anda yaşıyormuş gibi aslında görme durumu. Fakat birçok insan bu şeyleri net olarak göremiyorum, ben bunun için ne yapacağım diyor. Hayal edemiyorum videosunda birazcık bundan bahsettim. Bununla ilgili teknik verdim aslında. Ama bugün daha net bir şekilde nasıl görselleştirebiliriz? Bununla ilgili sana çok güzel bir teknik vereceğim. Görselleştirme ile ilgili eğer gözümde tam canlandıramıyorum gibi bir sorunun varsa bu senin seviyeni ciddi anlamda yukarılara çekecektir. Ama önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmaman için sana sonsuz minnettarım. Birinci olarak görselleştirmek neden önemli? Aslında biz bütün her şeyi bir duygu oluşturmak için yapıyoruz. Yani duygular çünkü bizim bütün eylemlerimizin sebebi ve aynı zamanda maddeyi en çok etkileyen şeylerden birisi. Peki duyguyu nasıl oluşturuyoruz? İçimizdeki görsellerle. Yani kelimeler ne anlama geliyor? İçimizde, beynimizde onu görselleştirmeye yarıyor. Yani ben sana bir elma dediğim zaman kafanın içinde bir görsel oluşuyor. Ya da işte armut dediğim zaman kafanın içinde bir görsel oluşuyor. Veya araba dediğim zaman, kırmızı bir Ferrari dediğim zaman hemen görsel oluşuyor. Yani kırmızı Ferrari kelimesini görmüyorsun. O arabayı görüyorsun. Görseli görüyorsun. Bunun işte nedeni bu. Ne kadar parlak, net yaparsak o bizde his uyandırmaya başlıyor. Ve o ne kadar sönük olursa bizim içimizdeki hisler de o kadar sönmeye başlıyor. Bu kadar aslında önemli bir şey görselleştirmek. Dünya üzerindeki başarılı insanlar, çok başarılı insanlar, çok başarılı görselleştiricilerdir aslında. Yani bir şeyi beyinlerinde çok iyi görselleştirirler. Çünkü biz gözlerimizle görmeyiz, gözlerimiz aracılığıyla görürüz aslında. Mesela rüyalarda çok net bir şekilde o olayı yaşamamızın sebebi de budur. Peki o zaman ben neden şimdi gözümü kapatıp rüyamdaki gibi göremiyorum veya gerçekteki gibi? İşte bunun sebebi buna aşina olamamak. Çünkü biz zihinsel olarak imgeleme yaparız. Fakat imgeleme bilinçaltından yapılır. Yani teta seviyesinde örneğin zihin yoktur. O yüzden net bir şekilde görürüz. Ama ben şimdi gözlerimi kapattığımda alfa seviyesine maksimum ineceğim için bu aşamada görselleştirme yapmaya aşina değilsem o zaman net olarak görmem. Dolayısıyla da o hissi uyandıramam. İşte bugün bunu nasıl yükseltebiliriz? Dört aşamalı sana bir teknik vereceğim. Birinci aşaması, güneş gördüğün bir yerde, yani güneşli bir yerde yaşıyorsan güneşe gözlerin kapalı bir şekilde bak. Sadece güneşe gözlerin kapalı bir şekilde baktığında altı adet ışık spektrumu göreceksin. Yani o ışık spektrumu gözünün içinde canlanmaya başlayacak. Nedir bunlar? Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor.
Yani bu renkler gözünün içinde gökkuşağı gibi böyle onları fark edeceksin. Ve onlara sen dikkat ettikçe tek tek kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, açık mavi ve mor. Bu renkleri görmeye başlayacaksın. Normalde ben sana mesela desem ki şu an gözünü kapat. Eğer şu anda güneşli bir ortamda değilsen gözünü kapat ve kırmızı renk gör desem, yani kırmızıyı görselleştir desem, sen muhtemelen kırmızı yazısını görselleştireceksin. Yani birçok insan görselleştirme yaparken yapamamasının nedeni bu. Çünkü teta seviyesinde ve derin alfa seviyesinde olmadığı için gözünü kapattığında beta ile alfa seviyesi kırmızı dediğinde kırmızı yazısını görecektir. Rengi görmeyecektir. Ama birazcık daha işte görselleştirme konusunda uzmanlaştıkça direkt kırmızı rengini görecektir. Zihin çok az olacaktır o seviyede. Alfa yüksektir. İşte bu yüzden bu yeteneğimizi geliştirmek için zaten bu tekniği yapıyoruz. Eğer bu yeteneğin şu anda gelişmemişse. Yani geliştirilebilir şey, geliştirilebilir bir şey yani korkma. Birincisi bu tekniği yapmak, yapamıyorsan da ikincisi çok önermediğim ama güneşli bir ortamda değilsen yapabileceğin bir şey gözlerini ovalamak. Yani gözlerini devamlı bu şekilde ovaladığın zaman böyle çok bastırmadan o ışık spektrumunu tekrar görürsün. İşte o kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor spektrumunu görürsün. Onlara o şekilde yaparak dikkat et. Birinci kısım buydu. İkinci kısım, bu egzersizi yapmadan önce yanına bu renklerde, yani kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor renklerinde objeler almanı veya etrafındaki bu renkli şeylerin olmasına dikkat etmeni senden öneririm. İkinci kısımda çünkü o nesnelere odaklanacağız. Mesela birincisi ne? Kırmızı. Bir elma olabilir, kırmızı elma ya da domates olabilir kırmızı. Turuncu mesela portakal, sarı limon, yeşil salatalık olabilir veya bir yeşillik olabilir. Turkuaz mavisi olması gerekiyor veya herhangi bir kitap olur, bir nesne olur veya ondan sonra da mor. Bu işte mor bir menekşe olabilir veya nesne olabilir eğer evinde bu tip bir çiçek falan beslemiyorsan. Dolayısıyla bu nesneler de yanında bulunsun. İkinci kısımda çünkü onlara odaklanacağız. Yani sadece renklerine. O nesnenin kırmızı domatesi al eline ve sadece onun rengine odaklan. Ve bunun bütün renklerinin içeriye taşınmasına izin ver. Yani başka bir şey düşünme. Sadece onun kırmızılığına odaklan. Şekli falan önemli değil şu aşamada. Sadece kırmızı. Daha sonra o portakala bak, turuncu. Renkleri tanıtıyorsun sanki beyninde. Çocuk gibi düşün. Sanki renkleri öğreniyormuşsun gibi. Daha sonra limon, sarı, o rengi al. Daha sonra yeşil. Daha sonra Turkuaz mavisi, gökyüzüne bakabilirsin veya işte e, bir nesneye bakabilirsin. Daha sonra da mor bir nesne. Onun sadece nesnenin rengine bakıyoruz. Daha sonra gözlerini kapat ve sadece o nesnelerin renklerini düşün. Sadece. Şekli falan önemli değil, o nesne de önemli değil. Sadece o gördüğün rengi düşün. Kırmızı. Sırasıyla hepsini düşün. Ondan sonra gözlerini aç ve onun şekline bak. Hem rengi hem şekline dikkat et. Bütün nesnelerin. Üçüncü aşamaya geçtik. Ondan sonra tekrar gözlerini kapat. Hem rengi hem şeklini gör, görselleştir. Yani sadece önceden rengine odaklanmıştık. Şimdi hem rengi hem şekli. Daha sonra gözlerini aç ve onu başka duyularınla hissetmeye başla şimdi. Dokunma, duyma, tatma, koklama. Bunları daha sonra içeriye taşı. Yani hemen yap bunu. Mesela tek tek hepsini sırayla değil de mesela domatese dokun. Daha sonra bırak onu ve o dokunma hissini sadece içeriye taşı. Kokla mesela, sadece onun koklaması, sadece o koku hissini içeriye taşı. Hepsini bu şekilde yap. Daha sonra göreceksin ki bu aşamaları, bu dört aşamayı da, yani birinci aşama neydi? İşte güneşli bir yerde güneşe gözü kapalı bakmak veya işte gözlerini ovalamak, ışıklara dikkat etmek. İkinci aşama o nesnelerin sadece res, e, rengine odaklanmak. Üçüncüsü o nesnelerin rengi ve şekli. Dördüncüsü de diğer duyuları da katarak onları hemen içeriye taşımak. Dört aşama. Bu dört aşamayı ne kadar tekrar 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 yaparsan, yani maksimum beş dakikanı alacaktır bu egzersiz. Böyle anlattığımda uzun oluyor ama maksimum beş dakika. Ve bunu sen devamlı yaptığın zaman belli bir süre sonra hayallerini görselleştirirken onların şekli ve rengiyle birlikte ve diğer duyuların da çok daha rahat hissettiğini göreceksin. Yani zaten esas mesele dediğim gibi onu net olarak görmek değil aslında. O hissi yaratması, ama net olarak görürsek o kadar da hissi yüksek olur. N L P'de işte o yüzden mesela hatırlamak istediğin şeyleri parlat, unutmak istediğin şeyleri siyah beyaz haline getir, küçült denir. O yüzden işte bunları, bu resimleri ne kadar parlak, ne kadar büyük, net haline getirirsek içimizde o kadar yüksek hisler oluşturuyor. Amaç da zaten onu yapmak. Bu egzersiz de bu anlamda inanılmaz etkili bir egzersizdir. Uygulayabilirsin. O yüzden işte deneme sürüşlerine çıkmak, o evi örneğin gidip görmek çok önemli. O görselleştirme yaparken çünkü o duyularımızı çok daha rahat harekete geçirir. Vizyon defterinde de aslında biz o görsele maruz kalıyoruz. Ne kadar fazla maruz kalırsak onu içeriye taşıma ve dolayısıyla içeride net görme ve dolayısıyla hissetme ve ona göre de eylem haline geçme durumu daha da hızlanıyor. Burada yanlış anlaşılma olmasın. Yani illa görselleştirmek çok net olmak zorunda değil. Ama Olursa çok iyi olur. İçeride hisleri yüksek derecede yapmak için, yani şöyle düşünelim bunu, yüzde yetmiş örneğin görselleştirme tam yüzde yüz değilken yüzde seksen doksan bu şekilde görselleştirme yaparken. Biz işte yazı yazarken aslında ajanda egzersizini hikayeleştirirken de o yazdığımız şeyi bu anlamda içeride görselleştiriyoruz. Hikayeleştirmek bu yüzden çok önemli. Daha önce de anlattığım üzere bir şeyi sadece duran bir şekilde hayal etmeye çalıştığımızda, görselleştirmeye çalıştığımızda bunu çok net yapamayabiliyoruz ama onu hareketlendirdiğimizde daha rahat görselleştiriyoruz. Yazarken de hikayeleştirirken bunu yapıyoruz aslında. Yani örneğin bir buzdolabı düşün dediğimde buzdolabı çok belki hayal edemeyebilirsin ama o buzdolabının kapağını açıp içindeki o işte soğukluğu hissediyorum dediğin anda tak harekete geçiyor. Yani o hareket bizim beynimizde onu daha iyi görselleştirmemizi ve dolayısıyla hissetmemizi sağlıyor. Yazarken işte hikayeleştirmek bu kadar önemli hale geliyor bu anlamda içerideki görselleştirmeyi net yapabilmek adına. Dediğim gibi dört aşama. Birincisi güneşli ortam, yoksa ovalama. İkincisi nesnelerin sadece rengi. Üçüncüsü rengi ve şekli. Dördüncüsü ise diğer duyularıyla birlikte ve bunları teker teker yaptıktan sonra içeriye taşı. Göreceksin ki hayallerini de bu anlamda hikayeleştirerek imgelediğinde çok daha net ve renkli, parlak görebileceksin. Seni seviyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmadığın için sana sonsuz minnettarım. Görüşmek üzere.